Arkadaşlar merhabalar. İki yıl sonra ilk gezimiz olan Yedigöller'i bu hafta inşallah gerçekleştireceğiz. Tabii Yedigöller'le ilgili sizlere böyle işin hikaye kısmı hakkındaki bilgileri vermeyeceğim. Çünkü onlar zaten yeterince var. Çok hoşuma giden Milli Park'tan hazırlamış olduğu bir video var. Onun videonun sonuna ekleyeceğim. Oradan dinleyebilirsiniz Yedigöller'in özellikleri hakkında. Ben daha çok oradaki karşılaşabileceğimiz durumlar hakkında sizlere bilgi vermek istiyorum. Birincisi arkadaşlar, Yedigöller'in tam zamanı. Tam sonbahar dokusunun oluştuğu, yaprakların sararmaya başladığı dönem. Hazan mevsiminin en güzel yaşandığı yer ve benim de ciddi anlamda gitmekten keyif aldığım yerlerden biri. Ama şöyle bir handikapımız var. Bütün bu keyfi Türkiye'deki herkes yaşamak istiyor. Ve bundan dolayı da arkadaşlar bölge özellikle Ekim ayının üçüncü haftasından ve Kasım'ın ikinci haftasına kadar çok yoğun oranda ziyaretçi akınına uğruyor arkadaşlar. Bundan dolayı da ister istemez bölgede trafik sorunları yaşayabiliyoruz. İşte ben bu konulara değineceğim arkadaşlar. Başımıza neler gelebilecek orada, bunları önceden bilelim. Ve neleri yanımıza alalım, neleri götürelim, bunları söyleyeceğim sizlere. Şimdi arkadaşlar ben turların çıkışlarına bakıyorum, yani hani diğer turlarda kaç tur gidiyor falan filan, ne yapıyor diye. Ona göre çıkış saatlerimizi ayarlayacağız tekrardan. Bunu tur firmamıza bildiririz. Arkadaşlar yolda giderken bir molamız olacak. Ondan sonra da Yedigöller Milli Parkı'na giriş yapmayı planlıyoruz. Tabii Yedigöller Milli Parkı deyince sadece göller bölgesini düşünmeyin. Çok büyük bir alan arkadaşlar. Ve orman yoluyla ulaşıyoruz. Tabii eskiye göre şimdi yollar çok iyi oldu. Asfaltlandı falan, yollar yapıldı. Yedigöller bölgesine yaklaşmaya başladığımızda zaten trafiği hissedeceğiz arkadaşlar. Burada bize sıkıntı çıkartan acemi şoförler ve rotayı bilmeyen kaptanlar olacak. Ne demek bu? Mesela biz ufak araçları tercih ediyoruz daha seri hareket edebilmek için ama bazı tur firmaları oraya büyük otobüsle geliyor arkadaşlar. E büyük otobüsle geldiği anda yolun hem gidiş kısmını hem geliş kısmını kapatıyor özellikle virajlarda ve bunlar da bölgede trafiğe yol açıyor. Yedi göllere giriş yaptığımızda arkadaşlar biz şu kısımdan giriş yapacağız. Yani Bolu girişi kısmından giriş yapacağız. Ve araçlarımız şurada bir otopark alanı var çarpıyla işaretlediğim. Oraya araçlarımız geç, girişini yapacaklar. Yani biz bu bölgede arkadaşlar araçlarımızdan ineceğiz. Bu bölgede indikten sonra bizi ilk İncegöl ve Sazlıgöl karşılayacak arkadaşlar. Biz ilk o bölgeleri ziyaret edeceğiz. Zaten bölgemizde yedi tane gölümüz mevcut ama biz büyük ihtimalle orada altı göl göreceğiz. Neden altı göl göreceğiz? Çünkü şurada gördüğünüz kuru göl Bahar dönemlerinde falan ortaya çıkıyor. Kar sularının, karların erimesiyle ve kar sularının toplanmasıyla beraber ortaya çıkıyor arkadaşlar. Bizim gideceğimiz yani bu dönemde büyük ihtimalle orası kuru olacak arkadaşlar. Yani altı tane gölümüzü göreceğiz. Evet, biz İncegöl ve Sazlıgöl'le arkadaşlar etkinliğimize başlayacağız. Etkinliğimize başlayacağız ve toplanma alanımız da arkadaşlar yine otobüsten indiğimiz alan olacak. Otopark alanı kalabalığa göre de İncegöl ve Sazlıgöl'ün önü olacak arkadaşlar. Biz toplanma saatini falan e, tur yetkilisi arkadaşla bölgenin kalabalıklığına göre sizlere araçta inerken söyleyeceğiz zaten arkadaşlar. Şimdi sizlerden belli ricalarım var. Bunlardan birincisi, lütfen bu bölgeye gelirken arkadaşlar tabanı kayan ayakkabılar tercih etmeyin. Topuklu ayakkabılar tercih etmeyin. Çünkü biz buradan İncegöl'den Nazlıgöl'e indiğimizde bu Dilek Çeşmesi ve Şelaleler bölgesine giderken ormanda patika yolu kullanacağız. Seyri çok güzel olan, görüntüsü çok güzel olan yolu kullanacağız ve aynı şekilde buradan da Deringöl'e inerken yine orman yolunu kullanacağız. O yüzden burada yaprakların dökülmesiyle beraber zemin çok kayganlaşıyor. Bundan dolayı da yürürken sıkıntılar ortaya çıkabiliyor. Arkadaşlarımızın ayakları kayıyor veya topuklu giyerse çamura saplanıyor. Sizlerden en büyük ricam bu. Sonuçta gideceğimiz yer ormanlık bir alan. Ondan sonra arkadaşlar burada diğer bir uyarım. Şurada Dilek Çeşmemiz olacak. Bu Dilek Çeşmesi'nin üstü tahtayla kaplı bir yer. Ve suyla devamlı temas olduğu için çok kaygan oluyor. Genelde turlarımızda böyle gittiğimizde o Dilek Çeşmesi'nin üstüne bir iki arkadaşımız kayıyor maalesef ki ve olduğu yere oturuyor. O bölgede de dikkat edin. Zaten biz beraber hareket ederken size uyaracağız ama Yedigöller'de şöyle bir şey var. Bölge kalabalık olduğu için biz orada elli kişi ineceğiz araçlarımızdan ama işte arkadaşlarımız orada fotoğraf çekilirken, burada fotoğraf çekilirken benim tahminim biz Dilek Çeşmesi'ne geldiğimizde arkadaşlar arkamda on beş kişi falan olacaktır yani. Hani bu videoyu çekme amacım da o yani zaten. Hani rahatça fotoğraflarınızı çekin, rahatça ortamın tadını çıkartın. Yani grup halinde hareket edeceğiz diye bir şey yok yani arkadaşlar. Evet. Diğer bir uyarım ise <clears throat> biz orada öğle yemeği diye belirttik. Yalnız Yedigöller Milli Parkı içerisinde mangal yakmak yasak ve çok doğru alınmış olan bir karar. Ben sonuna kadar destekliyorum bu mangal olayının yasaklanmasını. Çünkü çok kötü görüntüler oluyordu. Şimdi bizim öğle yemeği dediğimiz yemeğimiz aslında dönüş yemeğimiz olacak arkadaşlar. Size belirttiğimiz saatte biz burada toplanacağız. Araçlarımıza bindikten sonra arkadaşlar az ileride mangal yeri var. Yani restoran kısmı var. Şaban abinin yeri. Yemeğimizi orada yiyeceğiz arkadaşlar. O yüzden Yedigöller'de ufak bir büfe var. Yani temel ihtiyaçlarınızı alabileceğiniz çay falan ama orada da çok sıralar olabiliyor. Şekerinizin düşmesine karşı hani veya böyle mide çok acıkmanızı engelleyecek, sizi hafif tok tutacak şeyleri yanınızda getirin. Bu püskü olabilir, kuru yemiş olabilir veya siz neler tercih etmek istiyorsanız onları lütfen yanınıza alın arkadaşlar. O tip şeyleri yanımıza alalım. Bunun haricinde mesela ben Yedigöller'de kahve içmeyi veya termosumda çayımı götürdüğümde bir ağacın dibine oturup veya gölün kenarında içmeyi çok seviyorum. Hani imkanınız varsa termosunuza sıcak suyunuzu veya çayınızı koyun. Yedigöller'de çok keyifli olacak. Çünkü o büfede sıra beklemek gerçekten çok sıkıcı oluyor arkadaşlar. Bunun haricinde yanınızda kullandığınız ilaçlarınız varsa yanınıza mutlaka alın ilaçlarınızı. Ondan sonra arkadaşlar lütfen telefonlarınızın şarjını full halde gelin. Çünkü çok fotoğraf çekeceksiniz orada. Çok güzel fotoğraf kareleri oluyor. Ondan sonra o şarjınız çok çabuk bitebiliyor. Bundan dolayı power bank'iniz varsa onu, onu da yanınıza alın arkadaşlar. Bir diğer uyaracağım konu da kıyafet konusu. Arkadaşlarımız ormanlık alana gideceği için işlik, işlerini içlik giyiyorlar, termal içlik giyiyorlar, onun üstüne kazak çekiyorlar, onun üstüne kalın bir mont çekiyorlar. Arkadaşlar bu durum sizi hasta eder. Yani biz kıyafet seçimi yaparken inceden kalına doğru hareket edin ve çıkartabileceğiniz şekilde olsun. Eğer siz bölgeyi direkt kalın bir elbiseyle inerseniz ve terleyip hadi ben bunu üstümden çıkartayım, terledikten sonra çıkarttığınız anda artık hasta olacaksınızdır yani. Önemli olan terlemeden vücut ısımızı dengeleyebilmek. Lütfen kıyafetlerimize de dikkat edelim. Diğer bu yani uyarım, lütfen araçlarımızın kalkış saatlerinin beş dakika öncesinde duraklarınızda olun. Yani bu giderken de gelirken de arkadaşlar. Neden? Çünkü biz turda bir, her birçok şeyi telafi edebiliyoruz, çözüm ulaştırabiliyoruz ama bir arkadaşımızın araca on beş dakika, yirmi dakika geç kalmasını biz maalesef ki telafi edemiyoruz arkadaşlar. Sizlerden en büyük ricam bu. Zaten bizimle önceden gelen arkadaşlar bilir, bizim araçlarımızın maksimum bekleme süresi yedi dakikadır arkadaşlar. Yani bir arkadaşımızı beş ile yedi dakika arasında bekleriz. Ondan sonra bir sonraki durağımıza geçeriz. Yani sonuçta zamanın hiç kimse adına bir telafisi yok. E oraya önce on dakika on beş dakika önceden gelen arkadaşı bir yarım saatte araçta bekletmek benim çok zoruma gidiyor. O nedenle de araçlarımız beklemez arkadaşlar. Dönüşte de keza öyle. Eğer biz size dört, yani tahminim dört ile beş arasında bir dönüş saati söyleyeceğiz size arkadaşlar. Lütfen o saatte toplanma noktamızda olalım ve mesafeyi de katın. Yani bizde genelde ne oluyor? Mesela biz şu Büyükgöl'ün orada oluyoruz arkadaşlar. Diyelim ki Büyükgöl'ün orada oluyoruz. Demişiz ki biz şu noktada arkadaşlar dört buçukta toplanacağız.
Tabii şu aranın yürüme mesafesi ortalama yirmi dakika. Rampa yukarı çıkacağınız için yirmi dakika. E arkadaşımız saatine bakıyor, dördü yirmi beş geçiyor, hadi diyor ben toplanma yerine doğru gideyim. İşte bu tip sıkıntılar arkadaşlar hani masumca yapılan hatalar ama bu sefer turu çok aksatıyor ve biz buradaki kaybettiğimiz on dakika on beş dakika yüzünden şurada otopark çıkışında trafiğe bir yakalanırsak ki bir yıl başımıza geldi, gelen arkadaşlarımız varsa hatırlayacaktır. iki buçuk saat otoparkta bekledik arkadaşlar. Yani biz dört buçukta toplanma dedik, o otoparktan çıkışımız yediye geliyordu. Yani gideceğimiz bölge cidden kalabalık bir bölge ve gezi etkinliğimizi keyifli hale getirecek hepimiziz arkadaşlar. Hepimiz kurallara uyarsak etkinliğimiz ciddi anlamda keyifli hale gelecektir. Benim temel anlamdaki uyarılarım bunlar arkadaşlar. Özellikle ayakkabı konusunda, yanınıza getireceğiniz atıştırmalıklar konusuna ve kıyafet konusuna lütfen çok dikkat edelim arkadaşlar. Ve de diğer bir handikapımız, en son gittiğimizde iki bin on dokuz yılında bölgede telefonlar çekmiyordu. Sadece Turkcell çekiyordu. Bundan dolayı da arkadaşlar telefonla irtibatımız sıkıntıya düşebiliyor ve bölgede kalabalık olduğu için tek bizim birbirimize ulaşma şansımız toplanma saatlerimize uymak olacak. Ben bu konuda da bir sıkıntı olacağını düşünmüyorum. Şimdiden hepimiz adına inşallah çok eğlenceli, keyifli bir gün geçer. Ben de en az sizin kadar heyecanlıyım. Yaklaşık iki yıllık aradan sonra tura çıkacağım. Arkadaşlar yarın sizleri tur firmamızın görevli arkadaşı duraklarınızda karşılayacak. Ben İzmit'ten aranıza katılacağım. Şimdiden hepimize keyifli turlar diliyorum. Aklınıza bir şey takılırsa arkadaşlar lütfen çekinmeden sorun. Ha bölgede tuvalet, mescit tipi her şey var arkadaşlar. O konularda bir sıkıntı yok sosyal tesis anlamında. Sadece sıkıntı kalabalık. Evet, şimdi benim de çok hoşuma giden Milli Parklar Müdürlüğü'nün hazırlamış olduğu videoyu izleyelim ve videomuzu da burada sona erdirelim. Görüşmek üzere. Hepinize çok dikkat edin arkadaşlar.
Yedigöller tüm ihtişamıyla Batı Karadeniz bölgesinde Bolu ilinin kuzeyinde yer alır. Barındırdığı doğal yaşama güven içinde ev sahipliği yapabilmesi için bin dokuz yüz altmış beş yılında Milli Park ilan edilmiştir. Yedigöller'e birkaç değişik yoldan gitmek mümkün. Ama biz size yolları yeni yapılan Bolu merkezden çıkılan yolu tavsiye ediyoruz. Bolu merkezden kırk iki kilometre olan bu yolun düzgün ama virajlı olduğunu da belirtelim. Yol boyunca size eşlik eden orman manzarası, daha Yedigöller'e varmadan nasıl bir yere gittiğiniz konusunda size ipuçları verecektir. Yedigöller adını bin beş yüz metrelik bir mesafede sıralanmış yedi tane gölden alır. Bu göller, kayan kütlelerin vadilerin önünü kapatması ve suların burada birikmesiyle oluşan heyelan gölleridir.
Göller yer altından ve yüzeysel olarak birbirine bağlıdır. İşte Milli Park'a da adını veren bu yedi göl, ağaçların arasında saklanarak keşfedilmeyi bekler. Bolu yönünden gelirseniz, Yedi Göllere girdiğinizde sizi İnce Göl ve Sazlı Göl karşılar. İnce Göl'den yaklaşık yüz metre aşağıda Nazlı Göl bulunmaktadır. Hemen yanı başındaki Kuru Göl, yılın büyük bir kısmında adı gibi susuz kuru bir göldür. Bir buçuk kilometre aşağıya indiğinizde sizi çevresinde piknik alanları ve neredeyse tüm fotoğraf ve belgesellerde gördüğünüz tahta iskele ve köprüsüyle Büyük Göl karşılar. Büyük Göl'ün güneyinde Derin Göl'ü göreceksiniz. Hemen aşağısındaysa Büyük Göl'ün sularıyla beslenen Serin Göl bulunmakta. Milli Park'ta ülkemizin en güzel karışık doğal ormanları bulunur. Meşe, gürgen, kızılağaç, karaçam, sarıçam, köknar, fındık, karaağaç, ıhlamur gibi değişik türde ağaçlara rastlayabilirsiniz. Ama parkın asıl hakimi kayın ağacıdır. Yedi Göller her mevsim güzeldir. Ama sonbaharda bir başka güzel olur. Kasım ayının ilk haftası Yedi Göllere geldiğinizde sizi dünyanın en güzel manzaralarından biri karşılayacak ve size gerçek huzuru sunacaktır. Yedi Göller'de sessiz ve sakin doğası, şelaleleri, yürüyüş yollarıyla doğal hayatı gözlemleyebilir, dinlenebilir, fotoğraf çekebilir, kamp kurabilir ve piknik yapabilirsiniz. Yeni yapılan yoldan Yedi Göllere inerken Anıt Ağacın ve Pisagor Ağacı'nın tabelalarına rastlayacaksınız. Uğramadan geçmeyin. Bunların dışında özellikle Büyük Göl ve Derin Göl'ün çevresinde patika yollarda yürüyüş yapabilirsiniz. Derin Göl'den ormanın içine doğru giden yürüyüş yolları sizi şelaleye götürecektir. Şelaleye geldiğinizde hemen üstündeki Dilek Çeşmesi'nin buz gibi suyundan içip dilek dilemeyi unutmayın. Derin Göl'de bir buçuk hektarlık alanda kampçılığa izin verilmektedir. Nisan-Kasım ayları arasında olta balıkçılığı için de Derin Göl size ev sahipliği yapacaktır. Tüm bu muhteşem güzelliği tepeden görmek ve tüm vadiye hakim olmak isterseniz, Kapankaya manzara seyir yerine tırmanmanız gerekmektedir. Karşılaşacağınız manzara bu küçük ama dik tırmanışa değecektir. Yedi Göller'de iki farklı konaklama yapmanız mümkün. Bungalovlar size daha konforlu bir konaklama imkanı sunacaktır. İkinci konaklama çeşidi ise tabii ki kampçılık. Doğayla iç içe ve doğayı daha fazla hissederek konaklama yapmak istiyorsanız, Derin Göl'ün eşsiz manzarasında çadırınızı kurabilirsiniz.
Yedigöller gerçek anlamda bir yürüyüş cennetidir. Yürüyüş ayakkabısıyla ve uygun kıyafetlerle gelmenizi öneririz. Milli Park'a geldiğinizde yüzlerce kare fotoğraf çekeceğinizden yedek pil ve şarjınızı unutmayın. Yedigöller, Batı Karadeniz dağ sistemi içinde olduğundan her mevsim serin havaya karşı tedbirli olmalısınız.